Merhabalar, Faizsiz Ekonomi'ye hoş geldiniz. Faizsiz Ekonomi'de bugün katılım bankalarının geleceğini, iletişim becerilerini ve uluslararası finansman kurumlarıyla nasıl entegre olduklarını anlatacağız. Ama öncesinde rakamlara bakacağız. Geçen seneyi yüzde elli üç büyümeyle kapatan katılım bankaları bu seneye de yükselişle başladılar. iki bin yirmi sonunda dört yüz otuz altı nokta altı milyar lira olan aktif büyüklük ilk çeyrek itibariyle dört yüz altmış yedi nokta yedi milyar liraya yükseldi.
iki bin yirmi yılında aktif büyüklüklerini yüzde elli üç artırarak önemli bir başarıya imza atan katılım bankaları iki bin yirmi bir yılında da büyümeye devam ediyor. Kâr payı esasına göre çalışan katılım bankalarının iki bin on dokuz yılında iki yüz seksen dört milyar iki yüz seksen bir milyon lira olan toplam aktifleri iki bin yirmide yüzde elli üç artarak dört yüz otuz altı nokta altı milyar liraya yükseldi. Sektörde faaliyet gösteren altı katılım bankasının toplam aktifleri yılın ilk üç ayında da büyümeye devam etti. Buna göre toplam aktifler dört yüz altmış yedi nokta yedi milyar liraya ulaşırken toplanan fonlar da üç yüz kırk beş nokta dokuz milyar liraya yükseldi. iki bin yirmi yılını bin iki yüz elli dört şubeyle kapatan katılım bankalarının şube sayısı bin iki yüz altmış yediye, personel sayısı da on altı bin sekiz yüz kırktan on yedi bin yetmiş altıya çıktı.
Bugün Türkiye Katılım Bankaları Birliği Kurumsal İletişim Direktörü Fatma Çınar bizlerle birlikte olacak. Yeni dönemde iletişim faaliyetlerini ve uluslararası kurumlarla etkileşimi konuşacağız. Fatma Hanım merhabalar, hoş geldiniz yayına.
Merhabalar Merve Hanım, teşekkürler.
Teşekkür ederim. Şimdi T K B B'nin biraz uluslararası ilişkiler faaliyetleriyle başlamak istiyorum. Çünkü Türkiye'deki katılım sisteminin büyümesinde aslında yurt dışındaki kurumlarla entegrasyon ve bu e, birlikteliğin getirdiği bir büyüme de var. T K B B özelinde yurt dışında ve uluslararası kurumlarla işbirlikleri noktasında neler yapıyorsunuz?
Merve Hanım, öncelikle güncel verileri paylaştığınız için çok teşekkür ediyoruz. Ee, sıcak bilgilerle aktarmış olduk sektör gelişmelerini. Ee, Türkiye Katılım Bankaları Birliği bir çatı kuruluş ve altı katılım bankamızın e, hem düzenleme konusunda hem uluslararası ilişkilerinde e, onlara gereken e, bağlantıları, temasları sağlamakla sorumlu bir kurum. Bizler neler yapıyoruz uluslararası ilişkiler tarafında? E, global küresel İslami finans endüstrisindeki ana oyuncularla e, ve otorite kuruluşlarla temaslar sağlayarak ilişkilerimizi aktif tutmaya çalışıyoruz. Özellikle geçen sene ve bu yıl bu anlamda çok ciddi kazanımlar sağladık. Bazı örnekler vermek istiyorum. Belki daha net bunları anlayabiliriz. Bunlardan bir tanesi Türkiye'deki gelişmeleri uluslararası arenaya taşımak ve aktarmak. Uluslararası gelişmeleri de Türkiye'de Türkiye'ye aktarıp buradaki farkındalığı e, artırmak. Biz bu anlamda yurt dışındaki Bankalar Birliği ile, Bankalar Birliği kurumlarıyla temas yaparak onların iyi uygulama örneklerini ve süreçlerini yakından öğreniyoruz ve Türkiye'deki gelişmeleri onlara aktarıyoruz. Bunun için Bahreyn Bankalar Birliği ile bir atölye çalışması yaptık. Bu çalışmada Türkiye'den Dış Ekonomik İlişkiler Kurumu, çok yakın çalıştığımız Türkiye Bankalar Birliği, Exim Bank, Cumhurbaşkanlığı Finans Ofisi ve Yatırım Ofisi kuruluşlarıyla beraber Türkiye'deki son gelişmeleri, finans piyasalarındaki gelişmeleri Bahreyn Bankalar Birliği üye kuruluşlarına yakinen aktarmış olduk ve onları Türkiye'ye davet ettik. Hem yatırım yapma amaçlı hem de Türkiye'de şubeleşme, ofis açma amaçlı buraya davet etmiş olduk. Bir diğer önemli temaslarımız uluslararası kuruluşlardan Birleşmiş Milletler Ofisi. Özellikle Birleşmiş Milletler Ofisi'nin Türkiye'deki Özel Sektör Kalkınma Ofisi sürdürülebilir kalkınma amaçları için çok aktif çalışıyor. Şubat ayında onlarla bir mutabakat zaptı imzaladık ve bu mutabakat zaptıyla beraber sürdürülebilir kalkınma amaçlarımızın Türkiye'deki uygulayıcısı konumuna geçtik katılım bankaları olarak, birlik olarak. E, ve e, katılım bankacılığın yeni geliştiği ülkelerde de rol model olarak hamilik yapmak istiyoruz. Bunlardan bir örneğimiz de Cibuti. Cibuti'de bu sektör yeni gelişiyor e, ve Türkiye'nin ileri düzeydeki bu e, deneyimi, çalışmaları, süreçleri hakkında onlara yakinen e, bilgi veriyoruz. Ben bir diğer önemli kuruluş olarak e, özellikle belki yatırımcıları ve Türkiye'deki KOBİ'lerimizi ilgilendiren bir teması aktarmak isterim. İslam Kalkınma Bankası e, biliyorsunuz e, özellikle e, İslami finans endüstrisinin e, kalkınmadan ve gelişimden sorumlu mükellef İslam İşbirliği Teşkilatı'na üye elli yedi ülkenin e, faaliyetlerini takip eden, yönlendiren bir kurum. E, Türkiye'de bu kurumun ortaklarından, ilk kurucu ortaklarından biri. Bu kurumun e, çeşitli iştirakleri var. Bunlardan bir tanesi de e, İhracat ve Sigorta e, Kurumu olarak tanınan I Z E kurumu. Bu kurumun Türkiye'de ofisi var. Özellikle e, ticari firmalarımızın, KOBİ'lerimizin, kurumsal şirketlerimizin yapacağı projelerde, çalışmalarda e, onların işlemlerini sigortalıyor. Ve bunun için bir prim alıyor bu işlem için. Ee, biz e, şunu öğrendik, Covid döneminde bu kurum özel bir fon e, oluşturmuş ve Covid'den etkilenen KOBİ kurumlarının prim masraflarını e, almıyor, böyle bir destek sağlıyor. Örneğin bu konu hakkında hızlı bir şekilde hemen üye bankalarımıza bir e, atölye çalışması yaptık ve onların imkanlarından e, e, haberdar ettik. Bu şekilde böyle çok öne çıkanları uluslararası ilişkiler tarafında özetlemek isterim.
Evet. Peki Fatma Hanım, mesela hem bu e, entegrasyon sürecini hem de artık dünyayı da çok iyi bildiğiniz için biz hep böyle katılım finans sistemini dünya ve Türkiye kıyası yaptığımızda E, diğerlerinin daha farklı olduğunu, yani örneğin mesela Malezya e, bu işin bir numarası olarak geçiyor ama Malezya'da da mesela katılım finans sisteminin aslında İslami finanstan bazen tavizler verdiğine ve konvansiyonel tarafa kaydığı söylenir. Şimdi Türkiye'de e, Katılım Bankaları Birliği'nin de kesinlikle bu e, faizsiz sistemden uzaklaşmadan bu sistemi büyütmek istediğini biliyoruz. Dolayısıyla mesela dünya ile kıyaslandığında siz Türkiye'de büyüyen sukuk ihraçları, artan talep, reel sektörün durumuna da baktığımızda e, dünya ile kıyaslandığında Türkiye'de nasıl farklar görüyorsunuz?
Bu bizim için çok kıymetli bir soru Merve Hanım. Çok içeriden sorulmuş bir soru diyebilirim. Sektörü yakinen takip ettiğiniz için. Biz bir Türkiye modeli oluşturmak istiyoruz. Örneğin Türkiye Katılım Bankaları Birliği bünyesinde kurulan Merkezi Danışma Kurulumuzun en temel fonksiyonu Türkiye'deki müşteri ihtiyaçlarını, düzenleyici kurum faaliyetlerini dikkate alarak standartlar oluşturmak, yapılan faaliyetleri. Bunlara çeşitli muhasebe standartları, yönetişim standartları, faizsiz finans standartları gibi standartlar var. Birçok ülke, Malezya'da bunlardan biri, bu standartları referans alıyor. Fakat biz Türkiye standartlarını oluşturmak istediğimiz için bu işe kolları sıvadık ve Türkiye'nin ihtiyaçlarını dikkate alarak ve faizsiz finans sistemine sımsıkı bağlı bir şekilde bu standartları, kararları oluşturuyoruz. Şu ana kadar üç tane standart kararımız çıktı. Kurulumuz iki bin on sekiz yılında kuruldu, Mayıs ayında ve faaliyete geçti. Tabii hemen şu sorulabilir, yani bu kadar zamanda üç tane mi standart oluştu? Dünya geneline baktığımızda bu standartların üretim performansı iki yıl. Sadece bir standart genel mutabakatı sağlamak için iki yılda çıkıyor. Fakat danışma kurulumuz çok aktif bir şekilde çalışıyor ve bu kadar kısa zamanda üç tane genel ihtiyaç olan standartı uygulamaya aldı. Bir diğer konu düzenleyici kurumlar tarafında ekonomi reform paketinde de açıklanan konulara vurgu yapmak isterim. Bu çünkü Türkiye modeli için oldukça önemlidir. Bu yine tüm sektörümüzü sadece bankacılık değil, tamamlayıcı sigorta kuruluşlarımız, varlık yönetimi şirketleri hepsini kapsayacak şekilde bir katılım finans düzenlemesinin oluşturulması birinci hedeflerden birisi. Yıl sonuna kadar bu hedeflenmiş durumda. İkinci bir konu arbitrasyon merkezi. Bu da İstanbul Finans Merkezi'ni İslami Finans Merkezi'ne çevirme vizyonunda önemli bir aksiyon. Bir de e, is, e, Uluslararası İslami Derecelendirme Kuruluşu. Bu kuruluşta özellikle bizim KOBİ kurumlarımızın, firmalarımızın derecelendirilip notlanıp onların uluslararası arenada uygun maliyetli fonlara ulaşması için çok önemli atılmış bir girişim. Aslında biz baktığımızda şunu görüyoruz. Türkiye'de hem kamu kurumları, kuruluşları hem de e, Türkiye Katılım Bankaları Birliği ve katılım bankalarımız bir Türkiye modeli oluşturuyor ve bu modeli örnek alınabilecek bir e, hale çeviriyor. Biz de bunları yakinen takip ediyoruz.
Hı hı.
Çünkü baktığımız zaman e, dünyada akımlar var. İşte Malezya modeli var, e, e, işte e, Körfez modelleri var.
Hı hı.
E, İngiltere'de bir modelleme var. E, Müslüman olmayan, gayrimüslim bir ülkedeki bir düzenleme gibi. Fakat Türkiye'nin kendine has bir e, modeli ve yapısı var. Biz de onun standartlarını ve çerçevelerini oluşturmasına katkı sağlamak istiyoruz.
Peki şimdi e, biraz içeriye dönelim. Yani biz son yıllarda özellikle kamu tarafından da e, ve hem ekonomi programlarında hem Cumhurbaşkanlığı yıllık programında hem de direkt olarak zaten hükümetin de böyle bir e, hedefi olduğunu biliyoruz. Türkiye'deki e, katılım finans sistemini büyütmek, daha fazla insan, insanın bu faizsiz finans sistemiyle tanışmasını sağlamak. Şimdi bunu hem iletişim açısından sorayım. Yani sizin bu yurt dışında ve yurt içinde yaptığınız temaslar, bu daha fazla tanıtım faaliyetleri ve kamunun böyle bir destek vermesi. Çünkü genelde biz kamuda, yine Türkiye'de birçok örneği var. Savunma sanayi bunların ilk akla gelen. E, kamu destekli sektörlerde biz çok hızlı büyümeler görürüz. E, dolayısıyla aslında kamu e, faizsiz finans sistemi için de bunu yapmak istiyor. E, bu yetkiler size ne getiriyor? Hem de bu iletişimin aslında bu büyümeye katkısını nasıl görüyorsunuz?
E, Türkiye modeline baktığımız zaman Merve Hanım, özellikle iletişim faaliyetlerinde işbirliği e, yabancıların da muazzam dikkatini çekiyor. Örneğin biz Banka, Bahreyn Bankalar Birliği'ne yaptığımız e, atölye çalışmasında kamu kurumları ve özel sektör bir arada Türkiye'yi temsil ettik. Bu bütüncül yaklaşım tabii ki dikkat çekiyor. E, uyumlu çalışma modelimiz. Aynı şekilde Cumhurbaşkanlığı Finans Ofisi Katılım ve Finans Dairesi'nde yürütülen faaliyetlerde de e, katılımcı e, çoklu e, bir e, çalışma modelinin e, uygulanması e, orada da mutlaka e, çalışmalara e, olumlu katkı sağlayacaktır. E, biz e, tabii şunu da görüyoruz, uluslararası arenada yaptığımız etkinliklerde Türkiye'deki gelişmeleri e, sıcak bir şekilde, e, aktif bir şekilde aktarıyoruz. E, yaptığımız programlarda, yabancı yatırımcılarla bir araya geldiğimiz programlarda hem e, kamu kurumlarına, B D D K'yı, e, Cumhurbaşkanlığı Finans Ofislerini, e, sigorta kurumlarımızı, diğer kurumları da mutlaka programlara dahil ediyoruz ve Türkiye'yi ilgili kurumlarıyla bütüncül bir ekosistem şeklinde aktarıyoruz. E, tabii biz iletişim faaliyetlerinde şunu çok önemsiyoruz. Biz temas yaptığımız kurumlarla bir seferlik bir iletişim olsun istemiyoruz. İstiyoruz ki bir, bizi yakinen tanısınlar, nasıl bir sistem olduğumuzu öğrensinler ve biz onları düzenli bir şekilde besleyelim. Bunun için çok güzel bir model geliştirdik. E, Katılım Bankaları Birliği'nin e, eğitim faaliyetleri var.
E, pandemi döneminde de bunu tabii ki dijitalden yürütüyoruz. Online eğitim programlarıyla. Aslında bu bizim için muazzam bir fırsat oldu. Eş zamanlı yaptığımız programlarda dünyanın farklı ülkelerinden katılımcı alabiliyoruz programlarımıza. E, şunu fark ettik, Türkiye'deki katılım bankalarının çalıştığı muhabir bankalar, Türkiye'de ve yurt dışındaki bankalar, bankalar katılım finansı hakkında sınırlı bilgiye sahip.
Hı hı.
Aslında onlardan dış ticaret, hazine, ödeme işlemlerinde ciddi hizmet alıyoruz. Fakat onlar bizi yakinen tanımıyor. Ne yapıyorlar? Uluslararası raporlar üzerinden ana merkezlerine Türkiye'yi aktarıyorlar, raporluyorlar. Biz de dedik ki Türkiye hakkında bir raporlama yapılacaksa bunun merkezi biz olalım. Birinci kaynakları biz üretebilelim. Bu anlamda öncelikle bu bankaları bir eğitim programına aldık. Aralık ve Ocak ayında üç gün süren on bir modülden oluşan bir eğitim sertifika programına dahil ettik ve çok memnun kaldılar. Türkiye'den olan katılımcıları Türkçe, yurt dışından ana merkezlerinden olan katılımcıları da İngilizce programla bu aktarımı sağladık. Akabinde dedik ki bu kurumlarla teması sürdürelim. Onlara biz yayınlarımızı İngilizce versiyonda da ulaştıralım. Hem danışma kurulumuzun sayfasını İngilizceye çevirdik, ikili çift dil uygulamasına geçtik. Bizim düzenli yayınlarımız var, faaliyet raporumuz, iki aylık frekansta çıkan bir dergimiz var. Bunu da yine çift dil yapısını kurguladık ve bu çalışmaları bu kurumlara düzenli bir şekilde hem dijital platformlarda hem de Türkiye'de olanlara matbu şekilde ulaştırıyoruz.
Evet. Evet.
Çok bir örnek vermek istiyorum bu anlamda.
Buyurun.
Bizim de çok dikkatimizi çekti. Strateji raporumuzu güncellemiştik iki bin yirmi bir iki bin yirmi beş dönemi için ve genel sekreterimiz şöyle bir şey yaptı. Bu raporumuzu kendi bir özel mektubuyla birlikte e, uluslararası rating kuruluşlarına ve uluslararası otorite kuruluşlara gönderdi. E, ve şöyle dönüşler oldu bize. Bakın Standard Poor's e, e, Türkiye'deki katılım e, bankacılık sektörüyle ilgili bir rapor yayınladı. Ve bu raporda bizim e, strateji raporumuzu aktardı.
Hı hı.
Biz şunu gördük. Eğer biz bu uluslararası derecelendirme kuruluşlarına doğrudan bilgi sağlarsak Türkiye hakkında e, sağlıklı veri aktarırlar ve uluslararası arenada Türkiye doğru bir şekilde anlatılmış ve temsil edilmiş olur. Bu anlamda aslında e, kurumsal iletişimin bileşenleri olan temaslar, toplantılar, yayınları doğru zamanda doğru kişiye uygun kanallardan ulaştırdığımız zaman aslında çok ciddi sonuçlar alıyoruz.
Evet, çok önemli bir noktaya dikkat çektiniz aslında. E, son dönemde uluslararası kredi derecelendirme kuruluşları açısından e, her aşamada bu sıkıntıları gördük aslında, ne kadar doğru ifade etmenin e, ne anlama geldiğini.
E, sadece onlar için değil aslında e, her noktada aynı şekilde iyi anlatmak gerekiyor. E, ben bunun tabii bir de e, uluslararası ayağını konuştuk, müşteri kısmını içeriye de dönmek istiyorum. E, çünkü aslında biz bu programda da biraz ona e, vesile olmaya çalışıyoruz. Yani katılım finans sistemi ya da altı banka e, bu katılım finans sisteminde daha az bilinen ya da Türkiye'de faizsiz e, sistem deyince yani ne farkı var ki kar payının faizden diye yaklaşılan bir sistemdi aslında. Son yıllarda biraz daha anlatılarak biz bunu e, öğrenmeye başladık. Farklarını görüyoruz e, ki e, şu an itibariyle aslında faiz hassasiyetinin de çok fazla olduğu bir dönemdeyiz e, ki bu ülkede de bu aynı şekilde ezelinden beri böyle. Dolayısıyla mesela siz bu tanıtım faaliyetlerinin, e, bilinirliğin artmasının ve tabii ki bu bankalar arasındaki işbirliğinin müşterilere ve büyümeye yansımalarını nasıl görüyorsunuz?
Merve Hanım, bunu aslında biz e, sistematik bir şekilde takip ediyoruz. Algı itibar e, araştırma raporumuz var. Bir araştırma şirketiyle anket usulü e, bireysel ve KOBİ müşterilerinden oluşan e, kurumlara ve kişilere biz anket düzenliyoruz. Ve bu ankette aslında algı anlamında katılım bankacılığını, katılım finans sistemini nasıl algılarlar? E, bunu ölçümlemeye çalışıyoruz. Yaş gruplarına göre, e, eğitim düzeylerine göre E, ve e, temas yaptıkları işlere, çalışma ürünlere göre de e, memnuniyetlerini ve beklentilerini ölçümlüyoruz. Ve bu anketin sonucunda bize bir takım raporlar geliyor. Biz de iletişim faaliyetlerimizde müşteri nezdinde ulaştıramadığımız e, bilgileri, müşterilere e, ulaşmamış faaliyetlerimizi gelecek dönem e, faaliyetlerimizin konusu yapıyoruz. Şimdi bir tane örnek vermek istiyorum. E, örneğin bizimle çalışan e, müşteriler tercih etme nedenlerinde öncelikle dijital kanallarımızın iyi olmasını vurguluyorlar.
Evet.
Yani diyorlar ki katılım bankaları dijital kanallarda çok başarılı, uygulamaları, hizmetleri oldukça faydalı müşteriler için. Fakat aynı soruyu katılım bankalarıyla çalışmayan müşterilere sorduğumuzda bizi tercih etmeme nedeni. Şimdi biz buna iletişim boşluğu diyoruz. Gap, gap analizi yaptığımızda iletişim boşluğu diyoruz.
Evet.
Demek ki biz bizimle hiç çalışmayan müşteri kesimine dijital çözümlerimizi, dijital hizmetlerimizi daha etkin bir şekilde belki kanallarımızı müşteri segmentine göre farklılaştırarak ulaştırmamız gerekiyor. Bu anlamda şöyle bir aksiyon aldık. Tabii ki bunları raporlara bakıyoruz ama daha fazla nasıl düzeltebiliriz, e, ilerleyebiliriz, anket sonuçlarımızı geliştirebiliriz. Bunlar için de planlamalar yapıyoruz. Bir dijital yol haritası şu anda hazırlıyoruz, planlamasını yaptık. Bu yol haritasında örneğin genç kesime nasıl ulaşabiliriz, hangi kanallardan, süreçlerimizi nasıl dizayn edebiliriz, e, şu anda beklentiler nedir sahadan, bizim çözümlerimiz nedir, bu aradaki boşluklar nedir? E, gibi bu konular için bize iyileştirme önerileri getirecek bir rapor çalışıyoruz.
Evet.
Rapor tamamlandığında da umumi bir şekilde de paylaşıyor olacağız.
Evet, mesela yani biz bunu tabii hep programın genelinde de konuşuyoruz. Bu geliştirilen ürünler, e, bilinirliğin artması ya da dediğiniz gibi mesela e, dijital kanallar konusunda bir ön yargı olduğunu düşünüyorum ben. Sanki katılım e, bankalarının daha e, dijital e, yatırımları daha azmış gibi bir algı var. Halbuki siz burada girişimleri de destekliyorsunuz. Dolayısıyla bilinirliğin artması burada çok etkili. Ben genç nüfusu sormak istiyorum. E, bunu ara ara banka genel müdürlerine de soruyorum, e, ilgili birimlerin başındaki insanlara. E, çok genç nüfus var e, ve tabii ki e, şanslıyız ki finansal okuryazarlığın da çok arttığı bir nesil geliyor. Dolayısıyla mesela buraya özel çalışmalarınız neler?
Bu alan bizim özellikle üzerinde durduğumuz bir alan. Biz derken hem e, Türkiye Katılım Bankaları Birliği'ni hem de bankalarımıza adreslemek istiyorum. Özellikle e, çocuklar için ve gençler için araştırma raporları hazırlıyoruz bankalarımız e, ve bu alana nasıl dokunabiliriz, e, nasıl ulaşabiliriz? Reklam kampanyalarında, çalışmalarında öne çıkarıyorlar. E, Bizim için en önemli konulardan birisi aslında çocuklara finansal okuryazarlık, ekonomi için, e, bankacılık terimleri için e, finansal okuryazarlık eğitimi sağlamak, bilinçli tüketiciler olmasını, bilinçli müşteriler olmasını istiyoruz. E, ve bizden hizmet alırken de ne amaçlı, neyi aldıklarını bilsinler. Çünkü biz burada toplumda bizim görevimiz aracılık hizmeti vermek. Üretim ve tüketim arasında aslında biz bir aracı, bir denge e, kurumu sağlıyoruz. Finansal destek sağlıyoruz sisteme. Ama tabii ki e, finans sistemi e, ve finans kavramı bunun çok ötesinde geniş bir kavram. En önemli aktör aslında bizim için müşteri ve tüketici.
Evet.
O anlamda çocuklar için e, finansal okuryazarlık, gençler için aynı şekilde e, bu okuryazarlık çalışması, onların örneğin ürün geliştirme süreçlerine dahil edilmesi gibi faaliyetler aslında ajandamızda olan konular. Açıkçası bu dijital yol haritası çalışmasında özellikle gençler için ve çocuklar için önemli e, e, alanların, bizlerin aksiyon alması için önemli alanların çıkacağını düşünüyorum. E, katılım bankalarımızın da hedef kitlesidir e, bu alanlar. E, bu alanda somut e, ürünlerimiz, çalışmalarımız da özellikle önümüzdeki dönemde mutlaka kamuoyuyla da paylaşılacaktır.
Evet, iyi iletişimci olunca her şeyi birden anlatıyorsunuz. Ben son olarak e, artık yeni dönemdeki hedeflerinizi de merak ediyorum. Çünkü e, Türkiye özelinde e, büyüme beklentisi çok yüksek e, katılım bankalarına baktığımızda. Yani bir iki bin yirmi üç vizyonu ve sonrasında e, finans, faizsiz finans sisteminin bu yeni modellerle birlikte geliştirilmesi hedefleniyor. Siz tabii bu strateji belgeleri dışında da e, iletişim ayağında Katılım Bankaları Birliği bünyesinde neler yapacaksınız? E, yakın vade için en azından beklentilerinizi alayım.
Biz e, uluslararası e, sistemle, uluslararası ekosistemle etkileşimimizi artırmayı planlıyoruz. E, dünyadaki Bankalar Birliği, muadilimiz olan Bankalar Birliği kuruluşlarıyla birebir temas yaparak onlarla etkin bir iletişim halinde olmak istiyoruz. Hem o ülkelerdeki uygulamaları yakından takip etmek ve ülkemize nasıl aktarabiliriz? Bunları e, özellikle gündem ediyor olacağız. Bir diğer konu tabii ki E, bu özellikle sürdürülebilirlik etki yatırımcılığı konusuna vurgu yapmak istiyorum Merve Hanım. Bu konu aslında son derece önemli bir alan. Çünkü baktığınızda şu anda yedi yüz on beş milyar dolarlık bir etki yatırımı hacmi var. Ama potansiyel nedir diye sorarsanız tüm finans sisteminin yüzde onu e, deniliyor bir raporda ve bu yirmi altı trilyon dolarlık bir yatırım. Bu yatırım ne demek? Aslında bu rakamlarla anlatıyoruz ama çok önemli bir şey demek. Bunun, bu şu demek, bir E, uygun maliyetli kredi demek müşterilerimiz için. İki, e, aslında birçok ülkenin gelişim alanı olan sürdürülebilir tarım, eğitim, sağlık, yenilenebilir enerji konularında ülkemize fon çekebilmek demek. O nedenle biz bu özellikle etki yatırımcılığı ve sürdürülebilirlik konusunda uluslararası kurum ve kuruluşlarla temaslarımızı çok daha fazla artırmayı planlıyoruz ki ülkemize somut katkılarımız olsun. Özellikle bu fon çekebilmek, fon sağlayabilmek konusunda. Bir diğer konu İstanbul'un finans merkezi olması vizyonunda, Katılım Bankaları Birliği'nin de vizyonunda bir katılım finans merkezi olması e, projeksiyonu var. Attığımız her adımda bu projeksiyona destek sağlıyor muyuz? Daha fazla nasıl sağlayabiliriz? Bunu yokluyoruz. Bu alanda da uluslararası kurumlarla e, webinar, program, etkinliklerimizi aktif bir şekilde sürdürüyor olacağız. Tabii ki bir diğer alana değinmek istiyorum. En önemli konu aslında sona bıraktım ama en önemli o, o en önemli konu olarak görüyorum insan kaynağı.
Evet.
İnsan kaynağı kapasitemizin aktifleştirilmesi konusu. Biz Türkiye'nin bu alanda muazzam bir gücü olduğunu düşünüyoruz. Bunu sadece aktifleştirmemiz gerekiyor. E, neler yapıyoruz? T K B B'nin üretimi yayınlarımız var. Bunlar hem kendi yayınlarımız hem de yurt dışı kaynaklardan yaptığımız çeviri yayınlar. Üniversitelerimize bunları ulaştırıyoruz. Şu anda örneğin bir ders kitabımız var. Onu iki yüz yedi üniversitemize dağıttık. Ben buradan öğrencilerimize ve üniversitelerimize de seslenmek isterim. Türkiye Katılım Bankaları Birliği kar amacı gütmeyen bir kuruluş. Yayınlarını e, bizim web sitemizde iletişim formu var. Orayı doldurduğunuzda biz evinize dahi postalıyoruz. Yani pandemiden dolayı evden çalışan, evden e, bağlanan tabii öğrencilerimiz ve akademisyenlerimiz var. Onlara gereken e, bu tarz yayın desteğini de e, memnuniyetle sağlıyoruz. Üniversitelerimizde projeleri e, ve işbirliğinde kesinlikle önümüzdeki dönemde devam ettiriyor olacağız.
Fatma Hanım, çok teşekkür ederim. Yayına katkı için, kıymetli görüşleriniz için çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim Merve Hanım. Teşekkürler, sağ olun.
Teşekkürler. Bu hafta faizsiz ekonomide Türkiye Katılım Bankaları Birliği Kurumsal İletişim Direktörü Fatma Çınar'ı ağırladık ve katılım finans sisteminde uluslararası kurumlarla etkileşimi ve yeni dönem hedefleri konuştuk. Burada noktalıyoruz. Yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.